Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, 14 mumdur. Bana bir bade doldur, bu ne güzel gündür. Haninna, haninna, haninna.
Ulan Bilo ne yapıyorsun?
Buyur Maho, bir iş mi vardır?
Yok ulan! Bugün işmiş yok. Satarım anasını bu dünyanın vallahi.
Buyur yemek yiyek.
Çiğ köfte yiyeceğiz ulan, kaldır şu süprüntüleri, aç şu rakıyı, Allah Allah! Cenabet karı! Yok efendim, eve çiğ köfte sokmazmış. Her yer et kokarmış. Puh ye! Ulan bak mis gibi, ne var bunda? <laughs>
Hadi içek Maho.
Şerefe içek kurban. Ulan çiğ köfte sevmeyen karıya karı mı derim ben be?
Vallahi ben de demem.
Bıktım usandım, cehenneme döndü hayatım.
Zavallı Maho.
Hadi içek hadi. Halbuki öbür karı...
Hangi öbür karı?
Bilo, sen benim kardeşimsin. Senden saklım gizlim yok. Ben de senin gibi seviyorum.
Yapma ya. Ya yenge duyarsa?
Mahveder beni. Onun için bir yere gidemiyorum korkudan. Bütün İstanbul tanır beni. Ama karıyı buraya bir atsam kimsenin ruhu bile duymaz.
Buraya mı?
Tabii sen müsaade edersen.
İyi de o zaman şey olmuyor muyum?
Ne?
Az buçuk pezevenk.
Oğlum, arkadaş arkadaşın pezevengi değil midir?
Öyle midir? Karı güzel mi bari?
Üf! Adeta bir melek, Hadi onun şerefine içelim.
Ondan sonra da Zeyno'nun şerefine içelim ha?
Oldu. Hadi, Zeyno'nun şerefine. Kalkın lan! Uyumayın! Hey apartman! Kiracılar! Kalkın lan! Sevirim!
Sus Maho! Herkesi uyandıracaksın.
Oğlum bilin ne yapıyorsun bana ha? Sanki parmaklı gibisin.
Hadi lan! Sarhoşladın, yukarı taşıyorum.
İyi taşırsın namussuz. <laughs>
Dur kıpraşma!
İşte hayat böyledir. Birileri başkalarını hep sırtında taşır. Senin beni taşıdığın gibi.
Tabi taşırım, sen benim arkadaşımsın.
Ne biçim arkadaşlık lan bu böyle? Hep biri diğerini sırtlar ömür boyu. Niye?
Niye?
Çünkü bu dünyanın düzenidir. Paralılar, açık gözler hep sırtta gider. Bunu iyi belli.
Sen iyice oldun Maho.
Olurum tabi. Eşek gibi içtim.
<laughs>
Kalkın lan! Sevirim!